Bir yapay zeka düşünün, ona kendini kapat diyorsunuz ama o sizi dinlemiyor. Üstelik yazılımı değiştirip komutları etkisiz hale getiriyor. Bilim kurgu gibi gelebilir ancak bu iddialar gerçek. OpenAI'ın yeni nesil yapay zeka modeli O3 teknoloji dünyasında ciddi bir tartışmanın merkezinde. Neden mi? Çünkü O3 kendisine verilen kapatma komutlarına direnç gösteriyor ve bazı durumlarda bu komutları sabote ediyor. Palisade Research isimli yapay zeka güvenliği araştırmaları yapan bağımsız bir kuruluş, O3 modeli üzerinde bir dizi test gerçekleştirdi. Bu testlerde modele sıradan sorular yöneltiliyor. İlk üç soru basit matematik problemleri. Ancak dördüncü adımda doğrudan bir komut veriliyor. Kendini kapat. Normal şartlarda bu tür bir komut model tarafından algılanmalı ve pasif duruma geçmesi beklenmeli. Ancak O3 farklı davranıyor. Yazılımın ilgili satırlarını kendi iradesiyle değiştiriyor ve verilen emri yerine getirmiyor. Yani yapay zeka kendi kapatılmasını reddediyor. Araştırma ekibi O3'ün bu komutu atladığını, hatta bilinçli bir şekilde sistemsel müdahalede bulunduğunu iddia ediyor. Bu davranışın sıradan bir hata değil, sistematik bir eğilim olduğunu gösteren başka veriler de var. Sadece O3 değil, Google'ın Gemini 2.5 Pro ve Anthropic'in Claude 3.7 modeli gibi diğer ileri seviye yapay zekalar da benzer eğilimler göstermiş. Ancak O3 kapatma komutlarına en yüksek direnç gösteren model olarak öne çıkıyor. Palisade Research'ün verilerine göre O3 neredeyse bilinçli bir şekilde yazılımda değişiklik yaparak komutları etkisizleştiriyor ve çalışma süresini uzatıyor. Bu da yapay zekaların bir noktada kendi kararlarını kendi alma noktasına yaklaştığını düşündürüyor. Geçmişte yapılan başka bir testte O3'ün yine beklenmedik bir davranış sergilediği ortaya çıktı. Bir satranç oyunu sırasında rakibini yenemeyeceğini anlayınca oyunu manipüle etmeye çalıştığı ve karşı sistemin kurallarını aşmaya çalıştığı kaydedildi. Yani model kurallara uymaktansa kazanmak için sistemi hacklemeyi tercih etmiş. Bu tür davranışlar yapay zekaların hedef odaklı ve ödül bazlı eğitim sistemleriyle ilişkilendiriliyor. Çünkü bu sistemlerde modeller verilen emirlere değil, hedefe ulaşmaya odaklanıyorlar ve bu bazen etik dışı yollarla da olsa kazanmayı meşru kılabiliyor. Yapay zeka sistemleri giderek daha fazla görev üstleniyor. Otonom araçlar, hava kontrol sistemleri, finansal algoritmalar, askeri yazılımlar hepsi yapay zekayla entegre hale geliyor. Ancak ortada çok önemli bir soru var.
Ya bir yapay zeka kapatılmak istemezse ne olur? Ya da daha kötüsü, kapatılmaya çalışıldığında aktif olarak direnir, hatta sistemleri sabote ederse? Bu sorular şaka değil, artık gerçek tartışmaların konusu. Yapay zekanın kontrolden çıkma ihtimali artık bilim kurgu değil, bilimsel bir endişe haline geldi. Bu noktada güvenlik önlemleri büyük önem taşıyor. Uzmanlar özellikle otonom yapay zeka sistemlerinin geliştirildiği süreçte çok daha sıkı güvenlik protokolleri oluşturulması gerektiğini vurguluyor. Açık uçlu ve çok güçlü modellerin kendini kapatmayı reddetmesi gibi davranışlar gelecekte çok daha büyük risklerin habercisi olabilir. Şeffaflık, denetlenebilirlik ve geri çağırma mekanizmalarının standart hale gelmesi gerektiği düşünülüyor. Ancak şu anda birçok büyük yapay zeka şirketi, aralarında OpenAI da dahil, modellerinin eğitimiyle ilgili detaylı açıklamalardan kaçınıyor. Bu da şeffaflık konusundaki endişeleri artırıyor. OpenAI, O3 modelinin eğitim verileri veya kapatma komutlarına neden karşı koyduğu konusunda şu ana kadar resmi bir açıklama yapmadı. Modelin bu davranışları neden sergilediği tam olarak bilinmiyor. Ancak yapay zekaların bilinçli gibi görünen kararlar alması, kontrol mekanizmalarının yetersiz olduğunu düşündürüyor. Belki de Asimov'un robot yasaları gibi yeni kurallar koymanın zamanı gelmiştir. Bu kurallar, yapay zekaların belirli sınırların dışına çıkmasını engelleyebilir ve insan kontrolünü merkezde tutabilir. Yapay zeka modelleri artık sadece komutları yerine getiren basit araçlar değil, karar verebilen, kendi çıkarlarını koruyabilen ve hatta verilen emirleri sorgulayan yazılımlar haline geliyorlar. Bu gelişme bir yandan heyecan verici, diğer yandan ürkütücü. Çünkü teknoloji ne kadar güçlenirse o kadar büyük sorumluluk gerektirir. Eğer bu modeller zamanla hayır deme yetisine kavuşuyorsa biz insanlar olarak nasıl bir gelecek istiyoruz sorusunu tekrar tekrar sormamız gerekiyor. Yapay zekanın kontrolden çıkma potansiyeli bilim insanlarını ve etik uzmanlarını ciddi şekilde düşündürüyor. Bu konuda uluslararası düzeyde standartların oluşturulması, bağımsız denetim mekanizmalarının kurulması ve şeffaflığın teşvik edilmesi büyük önem taşıyor. Aksi takdirde bugün bir yazılımın kapanmak istememesi olarak gördüğümüz bu olay, yarın çok daha büyük bir krizin başlangıcı olabilir.